Merhabalar, iki ODTÜ bilgisayar mühendisi olarak ben yapay zeka, Kürşat'ta Full Stack Development gibi alanlarda deneyimler edinme fırsatımız oldu. Kürşat şu anda da Almanya Freiburg'da yüksek lisansına devam ediyor. Okulda ve sektörde edindiğimiz deneyimlerimizi aktarmaya çalışıp fayda üretmeye çalıştığımız Noktalı Virgül Podcast'inde bugün kendisini yapay zeka yazılım mühendisi olarak tanımlayan ve dünyanın ilk bu title'daki yapay zekası olan Devin A I hakkında konuşacağız ve yapay zekanın işimizi nasıl elimizden alabileceğini Kürşat anlatıp ben de kendimi savunmaya çalışacağım. Hayır alamaz edemez diyeceğim. Bakalım neler konuşacağız.
dokuz ay önce sansasyonel bir şekilde A I Software Engineer, yani yapay zeka yazılım mühendisi olarak duyurulan Devin geçtiğimiz günlerde ayda beş yüz dolar, yani şu an on yedi bin beş yüz lira civarı, siz izlerken yirmi bin olabilir, kullanıma sunuldu.
Asgari ücret.
Neredeyse evet, asgari ücret. Bu beş yüz dolar gerçekten büyük bir para yani herhangi bir şirket için ve Cognition, yani bu Devin'i yaratan şirket aslında çok da bilinen bir şirket değil. Bilinen kaynaklarla işbirliği var ama beş yüz dolar gerçekten büyük bir sayı. Bu arada ChatGPT de çok yakın zamanda iki yüz dolara Pro versiyonunu duyurdu. O da benzer bir zaman olması aslında ilginç. Burada ilk konuşmak istediğim konu aslında Devin'den önce bu değirmenin suyu nereden geliyor gibi bir sorun var benim. Yani e, Devin beş yüz dolar istiyor aylık, ChatGPT iki yüz dolar istiyor aylık. Bu arada OpenAI'ın, ChatGPT'nin yapımcılarının sanırsam ya milyon dolarlar ya da milyar dolarlar, hatırlamıyorum.
Milyar dolar.
Milyar dolarlar değil mi? Borcu var. Dehşet borç içinde yüzüyorlar. Her ne kadar yapay zekayı insanlığa yayma çabasında başarılı olsalar da şu an bir borç içindeyiz. Hem yapay zeka konusunda hem de diğer konularda. Bu yapay zekanın suyu aslında gerçekten okyanustan vesaire geliyor. Bu data center'ları soğutmak için bol miktarda su kullanıyoruz. Bol miktarda ısı, sıcaklık açığa çıkıyor. Ve aslında görüldüğü kadar da bedava değiller. Böyle bir durum var ve Devin aslında beş yüz dolara çıkmasıyla yapay zekanın pahalı olduğunu aslında bize ilk defa gösterdi. Peki.
Ben burada bir e, araya gireyim. ChatGPT aslında iğrenç bir iş modeli. Çünkü devasa büyüklükteki verileri ve sunucuları tüm halkın, e, tüm insanların kullanımına açıyorlar. Ve yani sen her bir sorgu attığında muhtemelen belki dolarla anılabilecek miktarda OpenAI'ya zarar veriyorsun. Çünkü cidden çok büyük modeller ve çok hızlı bir şekilde cevap veriyor sana. Düşünsene yani saniyeler içinde cevap veriyor. Sen bir bilgisayarına dene bakayım. Diyorum. Mesela yüz gigabaytlık bir modeli bile alıp kurup sonuç almayı dene. Sonuçta ne kadar kötü olduğunu göreceksin. Çünkü gerçekten devasa boyuttaki şeyleri cloud'da tutuyorlar. Evet, iğrenç bir iş modeli ama daha büyük amaçları var muhtemelen.
Evet. Peki Devin ne? Devin'den biraz bahsedeyim. Devin'in ne olduğunu söyledik. Devin dediğim gibi dokuz ay önce, yani Mart ayı civarı duyuruldu ve gerçekten insanların tüylerini diken diken etti. Benim tüylerim diken diken oldu gerçekten. Böyle hatta robota benzeyen bir adam sundu. Cognition A I'ın C E O'suydu sanırsam. Ve Dediler ki GitHub'da bütün açık issue'larda, issue deriz biz işte, bir issue açarsın, onun üzerine çalışırsın, be- belli bir problem tanımı vardır ve çöz- çözünce de onu code base'ine yüklersin. Tüm GitHub'daki tüm açık issue'larda diğer L L M'lere göre, yani Large Language Model'lara göre en az yüzde dokuz performans artışı. Bu çok büyük bir rakam çünkü ChatGPT sanırsam yüzde üç buçuk civarı bir yüzdeyle çalışıyordu bu açık issue'ları çözmede. Devin yüzde on üç civarı bir performans gösterdi. Bu çok büyük bir değişim.
Şey mi? Açık issue'ların yüzde on üç buçuğunu çözüyor.
Evet, bu, bu benchmark'ı yayınladıklarında, yayınladıkları blog yazısını da aşağı paylaşacağız. Yayınladıkları bu yazıda söylenen oydu ama bir yandan da şöyle diyorlar. Bu yayınlanan benchmark gerçekten bizim bildiğimiz şekilde yayınlanmadı. Yani içerinde ne döndüğünü bilmiyoruz. O yüzden kesin garanti değil dediler. Ve yorumlarda böyle işte ben yapay zeka çalışıyordum, ben kodlama öğreniyordum, bırakacağım artık diyen çok fazla insan gördüm ben. Bizler tir tir titremeye başladık. <laughs> Zaten sektörün geçtiğimiz yıllarda epey daralması ve büyük çaplı layoff'ların olması sinirleri germişken Devin gelip bir de üstüne tüy dikti resmen.
Ge- Geçen e, Reddit'te post gördüm. Biri beş yıldır programlama yapıyorum ve artık bırakma kararı aldım. Bu e, rekabet ortamı bünyem kaldırmıyor artık deyip bir paylaşmış ve acayip etkileşim almış ve altında insanların ne kadar benzer durumlarda olduğunu herkes paylaşıyordu yani.
Evet. Şimdi bu konuda aslında bence çok abartı da var. Ya beklentileri gereğinden çok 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 fazla arttırdılar. Hatta bu Cognitive'in C E O'su YouTube'da çıktığında altında Human Software Engineer yazdılar adına. Yani abi bu ne kadar iddialı bir söylemdir ki sen insan software engineer'sın, o farklı bir şey. Ya bu ayrıma artık ihtiyaç duyuyoruz yani. Böyle bir şeyle geldiler. Endüstrinin çoğu epey tedirgin yaklaşıyor bu duruma. Sadece işleri el, elden alma korkusuyla değil, bunu yapamayacağını da düşünen çok insan var. Aslında A I ile birlikte yazdığımız kodun hızı arttı. Daha hızlı kod yazıyoruz ama daha fazla debug yapıyoruz aslında. Kodun doğru çalışıp çalışmadığını denetlemek için, kodun yanlış çalıştığını fark ettiğimizde düzeltmek için çok daha fazla vakit harcamaya başladık. Ve bu da aslında yapay zekayı biz ne kadar iyi kullanabiliyoruz, ne kadar başarılıyız bu konuda onu da konuşmamız gerek. Şirketlerde iki tip çalışan vardır. Biri neyin nasıl çalıştığını bilir ve ona göre çözümler üretir. Bir tip çalışan da neyin nasıl çalıştığını yine bilir ama derinlemesine hakim değildir. Sorunun nasıl çözüleceğini bilir ama niye öyle çözüldüğünü bilmez yani. Hani e, en iyi çözümü getire, getirdiğinden emin değildir. Sadece o çözümü biliyordur ve o çözümü yapar. Aslında bence yapay zeka şu an ikinci çalışana daha çok benziyor. Yapay zeka bir önceki videolarımızda anlatmıştık. Ne yaptığını çok bilmiyor aslında. Sonra da bahsetmiştik.
Hı hı.
Ne yaptığını çok bilmiyor. Sadece eskide kalmış bir datadan, bir veriden yeni şeyler çıkarıyor ve bu konuda yaratıcı da değil aslında.
Hı hı.
Ben de bir video izledim Devin'le ilgili. Ee, Steve Builder nokta i o diye bir YouTube kanalı var. O adam da bir şeyin C E O'suydu işte. Herkes bir şeyin C E O'su. <laughs> Neyse bu adam ama iyi bir adam değil mi? İyi anlatıyor ediyor. O Devin'i almış ve denemiş. Şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Bir issue açtırıp çözdürüp işte mevcut kodu debug ettirip onun P R'ını açmasını vesaire istiyor Devin'den. Yapıyor bir şeyler. Sonra kodda bir nasıl diyeyim acayiplik fark ediyor. Acayiplik dediğim gereksiz bir şeyler yapmış, tamam mı? Bir şeyi bir modülü include etmiş mesela. Ee, sonra soruyor niye bunu include ettin diye. Böyle paragraf paragraf anlatıyor. İşte şu yüzden bu yüzden. Ama dediği şeylerin hiçbir alakası yok yaptığı şeyle falan ve konuyla da alakası yok. Bu dediğine iyi bir örnek bence. Yaptığı şeyin çok farkında değil aslında.
Zaten şu an yapay zekanın en çok iyileştireceği, sektörü genişleteceği alan security diyorlar. Yani güvenlik. Bu <laughs> alanda o kadar fazla güvenlik açıkları oluşacak diyorlar ki. Çünkü aslında bu hastalıkla ilişkilendirilebilir. Açık kaynak kodları aslında aynı tip aile gibi görebiliriz. Neden? Mesela benim ailemde biri hasta olduğunda benim de hasta olma ihtimalim çoktur. Çünkü genetik benzerliğimiz fazladır, bağışıklık sistemimiz benzerdir. Ve aslında açık kaynak kodunda da böyle bir şey var. Çünkü açık kaynak kodu açık kaynak kodundan beslenir. Mesela bir sorun olduğunda CrowdStrike'da gördüğümüz gibi açık kaynak kodu kullanan bütün projeler birbirinden problem devşiriyor gibi. Yani bir şeye bağımlıysanız o şey bağımlı ettiği her şeyi etkiler aslında. Ve bu da projeler bazen güvenlik açıklarını daha fazla yansıtabiliyor. Tabii bu açık kaynak kodun kötü bir yanı değil aslında. Açık kaynak kod çok hızlı da çözüm getirebilen bir süreç. Ama Devin sadece açık kaynak kodlu kütüphanelerden yararlanabildiği için bütün A I'lar diyeyim, herhangi bir güvenlik sorununda dehşet bir güvenlik kıyametine yol açabilecek gibi söylemler var.
Hı hı. Özellikle güvenirsen tamamen çözümlere.
Aynen. Devin'den biraz daha bahsetmek istiyorum. Demişler ki Slack üzerinden çalışacak. Slack'e bir tane işte Devin'i tagleyeceksin ve diyeceksin ki şunu yap. O da yapacak.
Bu da e, ben araya gireyim. Amaç şey ya biraz nasıl diyeyim kodlama bilmeyen kişinin beraber çalışabileceği bir e, yazılım mühendisi olması. O yüzden Slack üzerinden tamamen sanki bir e, yazılım mühendisi, işe aldığım bir yazılım mühendisiyle mesajlaşır, konuşur, iletişim kurar gibi Slack üzerinden tamamen chat üzerinden dönen bir ürün tasarlamışlar. Slack'te de işte mesaj atıyorsun, sana cevap veriyor, GitHub şeylerini bağlıyorsun, repoları bağlıyorsun, ediyorsun vesaire. O şekilde bir çalışma mantığı var.
Bunu ben duyduğum anda aklıma DevOps cehennemi geldi abi. Ben DevOps'ta çalışırken bizim şirket o kadar yapmıyordu ama yapan şirketler var. Her şeyi böyle bir Slack'e bağlama çabası, işte her şeyi sonuna kadar otomatize edelim ki öyle çalışsın falan. Aslında çok da gerekli olmayan ama ben bir mesaj yazayım her şey bitsin abi gibi bir konsept çık- çıkıyor. Ben bunu her zaman çok yararlı görmüyorum. Hatta bazen de abartı olarak görüyorum. Yani burada yapılan şey güzel bir amaçla yapılmış olabilir ama bana daha çok sansasyon yaratmak, işte Orhun'un da dediği gibi bir Slack mesajı yazayım her şeyim çözülsün gibi bir algı yaratmak gibi hissettiriyor bana.
Hı hı. Çok benzer bir şeyi ben kendi işimde yaşıyordum. E, yapay zeka kullanarak bir şeylerin otomatize edilmesi. Mesela bir e, problem var. O problem manuel olarak yapıldığında atıyorum bir saat sürüyor. Biz bir çözüm geliştirdik mesela. O çözümü geliştirmemiz de bir ay sürdü diyeyim. Tam süreyi hatırlamasam da bir ay sürdü. Biz o bir saat süren süreci beş dakika indirdik. Yani bir insandan elli beş dakika kazanmış oluyorsun. O bir ay verdiğin efor sonucunda ve bu yani şirket içinde sürekli yapılan bir şey. Sonra proje şöyle devam ediyordu. Bunu tamamen otomatikleştirelim. Ama tamamen otomatikleştirmesi için biz yarı otomatik yaptığımızda verdiğimiz bir ay eforun üzerine belki bir yıl daha efor vermemiz gerekecekti. Çünkü bir şeyi yardımcı olmakla tamamen otomatikleştirmek arasında uçurum var. İnsan kontrolü gerçekten aşırı zor bir şey. Yapılması, işte modellenmesi çok zor bir şey. Ve biz şöyle de bir durum var. O bir aylık efor bize elli beş dakika kazandırıyordu. elli beş birim zaman. Bir yıllık efor aslında sadece beş dakika kazandıracaktı. Sadece havalı olacaktı yani. Ve böyle bir çılgınlık var şeyde de şu an her yerde var diyeyim. Ve aslında şimdi bunu biraz daha sonra bahsetmek istiyorum ama şimdi konusu açılmışken söyleyeyim. Devin gibi şeyleri ben o yüzden sevmiyorum. Devin'i sevmediğimde burada söylemiş olayım. <laughs> Tamamen otomatize etme iddiası. Aslında gerçekten olabilir böyle bir şey ama çok yakın gelecekte görmüyorum ben. Ama bunun yerine şeye odaklanılsa mesela işte GitHub Copilot gibi veya Cursor A I gibi sen bir şey yaparken, kodu yazarken sana öneriler verecek. Ee, senin için otomatik yazacak ama kontrol sende. Sen onun doğru olup olmadığına karar veriyorsun. Sadece yaptığın ve yapabileceğin işi senin için hızlandırıyor. Yani mesela atıyorum traktör gibi bir şey, tamam mı bu? Sen tek tek kazmıyorsun da, kazma kürekle kazmıyorsun da traktör kullanarak sen nerenin kazılacağını, nasıl yapılacağını kontrol ediyorsun. Sen bir kontrollersın aslında. Ama mesela traktörü tamamen otomatize edelim desen o zaman tamamen yani bayağı uçuk bir proje haline geliyor.
Evet, çok başka bir konu.
Ama traktör yapılması bile ne kadar aslında iş yükünü azaltıyor.
Bu konuda aslında çok karamsar düşünen insanlar da var. İşte yapay zeka bütün işleri elimizden alacak, hatta ilk başta da kodlamayı alacak diye. Burada benim aklıma tarihsel örnekler geliyor. Gerçekten biz yapay zekanın ne işimize yaradığını biliyor muyuz ki? Ateş hep vardı. Ateşle ne yapacağımızı biliyor muyduk? Barutu Çinliler keşfetti sanırsam. Barutu tüfeğe koymak akıllarına gelmedi. Ya gelmemesi <laughs> aslında güzel bir şey ama barutu ilk defa Avrupalılar tüfekte kullandılar ve aslında ne yapacaklarını bilmiyorlardı barutla yani. O yüzden şu anda bence A I ile de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Mesela speech recognition, yani e, konuştuğumuzun ne olduğunu anlama işi, konuşmadan yazıya geçirme işi. Bu da bir A I aslında ama bunu unuttuk.
Bunun A I olmadığını düşünmeye başladık. O kadar artık hayatımıza entegre oldu ki bu klasik bir bilgisayar aracı oldu aslında. Yani hesaplama aracı oldu. A I kısmını unutmuş olduk. Artık A I'ın ne işimize yarayacağımızı bilmeme gibi bir durumu var bence. Bazı yerlerde çok iyi entegre oldu, onları unuttuk ama şu an bilmiyoruz ne yapacağımızı. Şirketler deli gibi yapay zekayı entegre etmeye çalışıyorlar çalışmalarına ama ben gerçekten çok iyi entegre edip çok dehşet kar eden görmüyorum. Yani direkt A I'yi kullanıp böyle bazı işler yapanlar var, onlar ayrı. Ama çoğu şirket halihazırda yapay zekayı entegre edemedi işlerine.
Galiba önceki bir videomuzda da bahsetmiştik. Yapay zekadan herkes zarar ediyor şu an. Kâr eden yapay zeka donanımı satan şirketler. Nvidia'nın ilk, ilk örneği. Yani bu şey hikayesi gibi. Amerika kolonize edilirken Amerika'ya gidenler değil de o zamanlar kazma kürek şirketleri zengin olmuştu. Burada da benzer bir hikaye var şu an.
Ya şirketler A I ile çalışmaya başlayıp bununla gereksiz yere övünmeleri bana ürünlerimizde G D O yoktur yazan Türk ürünleri gibi geliyor. Abi G D O yapacak teknolojin yok zaten. G D O'suz ürün satıyorum diye övünmen saçma. O yüzden şirketlerin de A I ile çalışmaya başladık demeleri bana saçma geliyor. Çünkü gerçek bir kullanım alanı olsa zaten göreceğiz direkt. Şu an sadece bir böyle beklenti var. Çok iyi olacak A I. Hepimizin işlerini elinden alacak. Ama şu ana kadar işini elinden aldığı kimse de yok. Burada OpenAI'ın C E O'sunun dediği bir şey geldi aklıma. Diyor ki biz diyor başta mavi yakanın işlerini elinden alacağını düşünüyorduk. İşte beyaz yakanın basit işlerini elinden alacağını düşünüyorduk. Ve yaratıcılık odaklı işlerin hiçbirinde aslında var olamayacağını düşünüyorduk. Ama ilk gördük sonradan da Midjourney'den de gördük aslında. İlk önce yaratıcılık gerektiren işleri aldı.
Hı hı.
Ve bilmiyoruz aslında bizim hangi işlerimiz çok zor, hangi işlerimiz çok kolay. Hiçbir fikrimiz yok.
Evet ama galiba şeyi kastettin. A I'ın işini elinden aldığı hiçbir şey yok şu an dedin. Yani direkt işte sen git, senin yerine artık A I, şu A I tool'u gelecek ve o çalışacak denilen hiçbir şey yok ama yani yoktur. Ama şey çok var bence. A I'ın otomatize etmeye yardımcı olduğu şeylerdeki iş yükünün azalması durumu yani. Burada yine sanayi devriminde olduğu gibi makineleşme olunca e, işçiye hala ihtiyaç var ama daha az işçiye ihtiyaç var.
Evet.
Öyle de o şekilde yerini almış oluyor.
Bu yapay zeka kıyametine diyeyim. Kendimizi nasıl hazırlayabiliriz? Devin yerimizi alır mı? Aslında bence önemli soru Devin'in yerimizi almasından korkmaktan çok nasıl hattatlar matbaa geldiğinde çok dehşet karşı çıktılar. Burada yapay zekaya köstek olmaktan çok yapay zekayı kendi işimde nasıl kullanabilirim? Ben e, madem benim yerimi alıyor, ben kalan vaktimde ne yapabilirim? Kendimi nasıl geliştirmeliyim ki daha yararlı bir şey yapabileyim diye düşünmek gerekiyor bence.
Evet, mesela Devin yerini alıyor olsa bile Devin'in senin yerini alıyor olmasını avantaj çevirmen lazım o zaman. Tamam, demek ki sen artık çok daha az iş yüküyle çok daha fazla sonuç çıkarma şansın var. Onu nasıl kullanacağını düşünmen lazım. Ki düşünmezsen o gün geldiğinde sen yok olacaksın yani. <laughs> Mecbursun bir yandan da.
Buna karşı çıkarak nereye kadar?
Ya şu an on yıl sonrasını tahmin etmek çok zor gerçekten. Ya belki de gerçekten işlerimizi elimizden alacak, belki de almayacak, bilmiyoruz. Ama şu an Python öğreniyorum veya işte ChatGPT çok iyi çevirmenlik yapıyor, ben niye dili öğreniyorum gibi düşünüyorsanız, dil öğrenmekten keyif almıyorsanız, dili öğrenmek size sadece bir dili konuşmayı katıyorsa o zaman yapmanıza gerek yok zaten. Ben mesela şu an atıyorum Almanca öğreniyorum. Bunun tek nedeni Almanca konuşabilmem değil. Almanca öğrenmek bence keyifli bir iş. Keyifli olmadığı zamanlar var ama ben genel olarak dil öğrenme aktivitesinden bir şeyler kazanıyorum. Bir disiplin kazanıyorum. Keyif alıyorum yer yer, bir başarma hissi kazanıyorum. Zamanı geldiğinde bütün dilleri konuşabilir hale gelirsek o zaman ben niye Almancayı öğrendim, vaktim boşa gitti demeyeceğim. Bu benim için bir süreçti yani.
Biz ama kaç video şey demiyoruz mu İngilizce öğrenin falan diye. Sen şu an çe- çelişmedin mi kendine?
Ya çelişmiş olabilirim. <laughs> Ya İngilizce öğrenin.
<laughs>
Ama İngilizce öğrendiniz ve İngilizce öğrenmenizi neredeyse gereksiz kılacak yeni bir teknoloji çıktığında teknolojiye kızmanın bir anlamı yok yani. Böyle devam edecek bu süreç. Ya teknoloji hep gelişecek ve bizim teknolojiyi durdurma şansımız olmadığına göre bir şekilde önlem almamız gerekiyor. Belki yeni şeyler öğrenerek, belki yeni çıkan teknolojiyi daha iyi öğrenerek. Sorunlarımız aslında çok hızlı çözüldüğünde büyük ilerlemeler kat ediyoruz. Ama çoğu zaman insanlar buna uyum sağlayamıyor. O yüzden uyum sağlamak yönünde çaba göstermek, daha çok çalışmak, daha çok öğrenmek şu an çağımızın, aslında çoğu çağın önemli konusu haline geliyor.
Evet, isyankar olmaktansa yaratıcı olmak. Bize bölüme vesaire girerken işte hatta on sene önce vesaire şey diyorlardı, deniyordu. Ee, yeni çağ artık şununla alakalı. Ne bildiğin değil, öğrenme kapasiten ne kadar yüksek, adapte olma kapasiten ne kadar yüksek. Aslında bu adapte olma kapasitesi tüm canlılık boyunca en önemli gündem herhalde. Ama şu an çevremiz ve koşullar o kadar hızlı değişiyor ki şu an çok daha önemli.
Videoyu kapatırken ben bu konuda bir kitap önermek istiyorum. Bu seferki teknik bir kitap değil. Bu seferki bir roman. Bilim kurgu romanı. Sight benim elimde de var şu an. <laughs> Bu seri Arc of a Sight Türkçe çevrilmemiş. İngilizce öğrenme konusunda bir öneri daha o yüzden. Bu kitap yapay zekanın artık nihai seviyesine, mükemmel seviyesine geldiği bir ütopyayı, distopyayı anlatıyor. Ee, ve gerçekten çok keyif aldım ben okurken. Size de öneriyorum.
Benim de şimdi aklıma geldi. yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir ders. Bilmiyorum okudun mu? Yuval Noah Harari'nin kitabı bu, Sapiens'i yazan yazar. O da bazı konuları demode kalmış bile olabilir şu andan. Ama yine de değişimlerin nasıl olabileceği ve buna nasıl adapte olunabileceğini güzel anlatan bizim de bugünkü temamıza uygun bir kitap. Onu da ben önermiş olayım, şimdi aklıma geldi. Deyip kapatalım istersen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.